Merhaba arkadaşlar. Bugün GamePlayer ile birlikte Minecraft videosu çekiyoruz. Ne haber kanka, iyi misin?
İyi sen.
Benden de iyi. Hemen videomuza geçelim. Kanka vurma.
Ben odun toplamaya gidiyorum.
Tamam, ben şu koyunu keseceğim. Koş. Tamam, çok güzel. İlk defa Minecraft videosu çekiyoruz biliyorsunuz ki bu kanalda. Bu Survival sunucusunun devamı gelecek. Yani öyle bir iki bölüm yapıp bırakmak yok. on bölüm falan oyunu bitireceğiz yani. Hemen şöyle. Bende iki et var abi. Yürü. Neredesin? Heh, tamam.
Yukarıdayım ben.
Ben şunu keseceğim. Yapma.
Ben senin yanında değilim.
Tamam. O yüzden tamam. Hemen şu odunları kırarak başlayalım.
Ben şöyle crafting table yaptım, alırsın bunu.
Crafting table tamam. Hemen şöyle.
Hemen ben bir taş kazıp geliyorum.
Okey. Ben şuradan bir ayar yapacağım. Vallahi taktım yanlışlıkla. Tamam. Taş kazma yap ya.
Tamam. Yok yok, şey yapacağım. Balta yapacağım. Hızlı odun kasarız.
Taş. İskelet var altta.
Olsun.
Yanıyor ama şimdi. Taş ver, altı tane yeter bana. Yavaş, sakin. Tamam. Ee,
Öldü o öldü.
ne yapabilirim bu tahtayı? Çubuk yap. Ben çubuk yapıyorum, sen bana taşları at.
Neredesin? Geldim.
Crafting table'ın oradayım.
Attım.
Kaç tane var?
Sen kendine yap, ben kendime yapıyorum.
Ben iki balta yaptım.
Ben kendime yaptım bile.
Tamam. Bir balta. Bir kazma yaptım. Güzel. Hemen şuradan taş kazalım.
Hemen ev yapalım, akşam olacak.
Aa evet. Sen bir tahta topla, ben azıcık taş kazacağım ocak falan için.
Ben yukarı tepeli koyuyorum en üstte. Yukarıda olsun.
Artı bir de yatak da lazım ya. Koyun lazım onun için.
Ya sabah kadar bekleriz. O olmaz.
Yani o sıkıntı değil.
Çok büyük bir ev yapmıyorum.
Crafting table aldım ben.
Tamam. Yukarı
Aa, odun var. Ben şöyle alalım. Yavaştan akşam oluyor zaten.
yavaştan mı sence?
Yani.
Benim odunlar bitti, yukarı gelsene. Ben koyayım senin, sen şey yap. Burada koyunlar var, bunları
Bende on tane odun var toplam şu an. Aha akşam olmuş.
yetmez. Daha tabana gitmedim.
Neredesin sen? Sen neredesin?
En üstteyim ben.
Ha.
Gördün mü?
Ha en üstte misin?
Ha, en üstteyim.
Tamam geldim. Hemen koş. Aa,
Akşam oldu bile.
güzel bir mağara da var burada. Of tam da güneş batımında. Hemen şöyle Allah.
Ben seni koyacağım, sen odunları koysana. Evi, evi şey yap. Çok abartı ev yapmaya gerek yok. İlk zaten ben seni koyacağım.
Tam şöyle. Çok güzel. Şöyle güzel bir ev yaptım. Kapı yapabilir misin sen ya?
Çok.
Dur crafting.
Ben de onu yok şu an. Bekle toplayacağım ama şu etrafa bakıyorum.
Dur ben kapı yaptım.
Şey hayvan var mı? Creeper var.
Allah.
Öldürdüm.
Dur ya. Şöyle koydum. Sen ağaç kas.
Al oğlum, topluyorum.
Şöyle atalım. Aa, kapıları yaptım. Ama tak odun atsana bana. Odunları at.
Neredesin?
Hı. Tamam. otuz iki. Hop hemen şöyle. Hızlıca güzel bir küçük ev.
Bunları al getiriyorum bekle. Çok abartı ev yapmaya gerek yok.
Azıcık daha ver. Azıcık daha ver. Az kaldı zaten. Birkaç. Tamam yeter bu kadar.
Tamam. Tamam.
Olmadı çok.
Ben bir yemek toplayıp geliyorum iki dakika.
Tamam. Aa, kum var mı ya yakınlarda?
Aşağıda vardı.
Ben hemen şöyle bir ocak yapayım. Ee, İnşallah içeri biri gelmez. Şöyle
Şu an şu aşağıda çok creeper falan var. O tarafa gitmeyeceğim. Aç mısın sen?
Yani ama ben iki tane koyun eti koydum şeye. Aa, Allah iskelet var.
Tamam, etrafımızdan çok koyun falan var.
Aa iki tane iskelet var evin yakınlarında. Yardım lazım.
Geldim.
Vurdum bir tane.
Nerede?
Eve gidelim.
Aldık.
Helal. Diğeri nerede?
İki tane vardı diye biliyorum.
Ha, burada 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 burada.
Tamam, aldın mı?
Yok bekle. Geri çekil o gelsin. Biz gidersek zorlanırız.
Lan Allah, öleceğim. Tamam. Zombi geliyor. Şuraya kadar. Lan kapıyı yanlışlıkla açtım.
İki kalp.
Kapıyı yanlışlıkla açtım. Hayır. Hayır hayır hayır, yardım et, yardım et, yardım et. Heh, tamam.
Helal.
Allah ucuz.
Yavaş yavaş vur, daha çok vurursun.
Ne?
Yavaş yavaş vurunca daha çok vurur.
Yok, canım çok azdı. üç dört kalp vardı. O yüzden hep vurmak zorunda kaldım.
Hemen cam yapmamız lazım çünkü şey şu iskeletler rahat bırakmayacak. Ben aşağı gidiyorum kurt toplamaya.
Hı, beraber gidelim. Dur.
<laughs> Korktu.
Kürek yapayım mı?
Yok gerek yok çok toplamayız ya.
Yani. Aa, Allah sakin.
Şimdi nerede var?
Koş.
Aşağı yakınlarda gözükmüyor.
Aşağıda sanki bir deniz vardı da.
Deniz var ya o şey de kum yok şu an. En aşağı iniyorum ben.
Çürük ekmek.
İskelet var dikkat et.
Tamam, devam et, ben geliyorum. İskelet var arkanda.
Ben bastım biliyorum. Biliyorum. Lav var burada.
Nether portalı falan yapabiliriz.
Çakıl.
Aa, bura belalı. Dur kaç.
Sen eve geç ben getireceğim bir şey. Az bir şey buldum şu an.
Tamam. Bir sürü iskelet falan da var. Aa, koş. Gel gel.
Zombi köylü var. Yakında bir köy var galiba.
Muhtemelen. Sabah bir arayışa çıkarız olmadı.
Evet.
Ha, hemen devam. Sıkıntı yok.
Kaç tane kum lazım?
Şöyle.
Bir saysana.
Dur sayayım.
Yes.
Efendim.
Kaç kum var bir say saysana.
Dur. Tamam. Ya. Bir buçuk kalbim kalmıştı. Öldüm. Dur. Aa, kaç kum kalmıştı. Aa, bir sürü koyun var.
otuz tane getiriyor.
Koyun var.
otuz tane getiriyor.
Aa, iskelet de var.
Yeter getiriyor.
Burada bir sürü koyun var. Öldüm ya. Üç tane iskelet mi? Dört oldu.
Ben eve gidiyorum. Benim can yok çünkü.
Ee, bana bir yardım lazım gibi.
Et var. Bana da can lazım da bekle iki dakika.
Şu an üç buçuk kalbim var.
Can
Etraflarından dolanıp geliyorum.
az çürük et yiyip geliyorum.
Geldim.
Evet.
Benim üç buçuk kalp var şu an. İki buçuk.
Tamam.
Aşağı iki tane iskelet var. Bende can yok. Şimdi şu yukarı koyun olması lazım. Bu kim ha? Zombi sandım seni.
Koyunları alalım da. Allah. Benim
Sana mı vurdum ben?
benim eşyalarım vardı ya.
Nerede?
Burada. Aynen burada.
Tamam.
Tam buldum. Tek kazma yok da kazmayı yaparız.
E şimdi de
Ya abi yine öldüm ben.
ben şu an cam kasmaya çalışıyorum. O yüzden yardım edemeyeceğim.
İskeletler çok saldırıyor ya. Bir sürü iskelet var.
Ben çok vurma bir de.
Kalkan olsa çok rahat olacağız da. Sen bence yatak yatak yap iki tane, hemen ben gelip uyuyayım da sabah olsun artık.
Benim peşimde sürü var ve benim canım yok. Bir dakika. Adam bana kaçacağım. Senin kazmayı buldum.
Ha güzel. Dur. Ee, benim o ben nerede ölmüştüm? Şurada bir yerde ölmüştüm ben.
Canım olsa bunun hepsini alırım da can yok. Bir de baltanın canı yok.
Ben de.
Ya iskelet beni takip ediyor ya.
Ben az önce burada mı ölmüştüm?
Az canım olsa alırım bunları. Çözdü güzel yapacağım.
Acilen evi bulmam lazım. Evin koordinatlarını versene bana.
Bir dakika öleceğim. Sabah oluyor bekle. İki dakika bekle.
Sabah oluyor.
Kaçıyorum şu an. İlk demir, aa demir buldum. Hemen şey yapacağım ben. Kalkan yapacağım bir dakika.
İki tane mi? Bir tane mi?
Üç tane görünürdü.
Ha güzel. Bana da bir kalkan yap da. Aa buldum evi, ev buldum, ev buldum.
Ee, bir, iki,
Evin etrafında bir sürü creeper var.
üç, dört, beş, altı, yedi.
Güzel, bayağı iyi. Sabah oluyor da. Hayır ya. Taş falan ee, almayayım dur. Evin önünde creeper var.
Oğlum
Kaç.
tam tam gibi bir anda kuyu var. Bir döndüm. Ben bunu patlatıyorum burada. Tamam benim üç kalkan.
Benim kazmayı...
Diğerini canımı patlattım.
Taş var mı sende hiç? Taş.
Taş yok. Al kazmayı atayım.
Ver kazmayı.
Attım mı? Canım olsa şey, creeper'ı patlatacağım da canım yok diyor.
Şuradan azıcık taş kazayım da.
Çok creeper var ya.
Aynen.
Ee,
Hemen cam yapmamız gerekiyor. Bir de kalkan.
aynen. O en önemli.
Akşam oluyor. Yok, sabah oluyormuş.
Sen kalkan yapsana hemen.
Şu demir arası geliyor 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 geliyor. Pencereye yakın durma. Patlamasın. Bekle, ben bir tane kalkan yaptım kendime iki dakikalık. Şunu patlatayım, geliyor.
Tamam.
Patla lan. Eray. Tamam hadi. Sana yapıyoruz, gel.
Bana da yap kalkan.
Al şunu. Sandık yapacağım bir tane. Demirleri ona koyacağım.
Aynen. Odun lazım.
Birlikte set çekeriz.
Ee, hemen şuradan şöyle odun kazalım azıcık. Hemen devam. Kalkanı da çektik, rahatladık artık.
Evet. Aynen. Demirleri sandığa koyuyorum.
Tamam, ben odun kazacağım. Gel bir madene ine, insek mi bir madene, ama yemek kasalım ilk.
Ocağa, ocağa, ocağa kum koydum. Bir tane yatak yaptım.
Yemek kasalım, yemek.
Yani can yok. İki dakika kasıp geleyim, bekle.
Tamam. Devam.
Şurada bir tane maden var. Ben buna gideceğim birazdan. Şu yemek alayım şuradan.
Tamam, sen al. Ee, ben şuradan bir hemen şöyle.
İskeletler ağacın altına tutmuş, haberin olsun.
Aa, eski eşyalarımı buldum.
Daha yeni bulduk ya.
Aa, bir sürü yün de var. İki tane yün var.
Bir tane daha yün olursa sana da sandık şey yapabiliyoruz, yatak.
Tam da evin yanında ölmüşüm var ya. Bir yün daha bulursam yatak yapabileceğiz.
İki adım varsa kömür var. Madendeyim şu an, kömür falan var.
Güzel, bende bir hayvan falan buldum.
Demir çıktı.
Güzel.
Bir tane çıktı ama ya.
Aa, koyun buldum.
Kömür topluyor.
Hemen şöyle alalım. Ee, başka koyun var mı acaba ya?
Kömür çok lazım bize. Şunları toplamam lazım.
Gel bakayım. Aa, başka koyun yok gibi.
Kaç tane gün oldu?
Üç tane bir yatak yapabiliyorum ben. Aa, inek var. Et.
Ben madendeyim.
İnek.
on dokuz tane kömür, bir tane demir buldum şu an.
Şu aşağıda biraz daha kömür var ama oraya gitmek.
Aa, demir var mı? Bir tane demir lazım.
Bir tane demir var ama madendeyim şu an. Çok büyük bir madene bağlandığından yok. Creeper var.
Aa, yok lama.
Elmas buldum ama çok aşağıda.
Elmas mı?
Ha, ama çok aşağıda.
Demir kazma lazım bir de onun için zaten.
Daha alamayız. Creeper falan dolu yanlı.
Boş ver, onu sonradan alırız.
Bir manşet çıksa ya.
Maalesef çıksa çok iyi olur da.
İyi elmas çıkıyor onlara.
Evin koordinatını ben yine unuttum ya. Dur. Şuradan mı?
E, belli oluyor ki oğlum. En tepeye çık görünüyor zaten. Ya demir çok az var bu arada. Bir tane bulabildim şu an.
Öyle mi?
Koskoca madenden bir tane demir çıktı.
Yükseklikti değil mi ya? Doğru. Çok az canım kaldı.
Az daha demir bulsak da bir demir seti yavaştan başlasak.
Siyah koyun buldum bir tane. Çok az canım kaldı ve kayboldum.
Az daha demir buldum.
Aa, koyun buldum bir tane daha.
Koyun da öldü oğlum iki dakika sonra yani. Bir işe yaramayacak.
Bayağı bir etim var da evi kaybettim ve bir buçuk kalbim kaldı. Ev nerede? Sen hangi madendesin?
Ben evin yanındayım şu an. Eve geldim.
Koordinatı söylesene.
Yazacağım işte koordinat.
Tamam. Aa, Aa buldum buldum. Tamam.
Tam yazarım. Neyse yazayım ben, sen sonradan bakarsın.
Aynen. X eşittir eksi iki yüz. Tamam.
Bir dakika, diğerlerini de yazıyorum şu an.
Aa, camlar pişmiş abi. Ama odun yetmemiş. Ama dur ya bir dur. Heh, şunu bir atalım ilk önce.
Yazdım chat'e, sen bakarsın bir ara.
Tamam.
Kayboldum.
Şöyle on altı ince cam.
Camları şey yapsana.
Dur.
İnce cam yapmasaydın oğlum.
Ne?
İnce cam yapmasaydın, ben şöyle kalın cam yaptım.
Kalın cam mı yaptın sen? Boş ver ya, daha karlı olur.
Yani ilk elde çok önemsemedim ben. Olta yaptım ben, az balık tutup geliyorum.
Tamam. Ben de yemek Tamam.
Demir lazım. Sandığa pişmemiş demir koydum, koydum bir tane şeye bastım onu.
Şey dur. Asıl ben Aa dur ondan lazım değil mi? Şu
Akşam olmaya başladı.
şu kumu at.
Ben akşam eve gelmeyebilirim.
Tamam. Şimdi aa, şöyle
Balık gelmiyor ya.
bunları unuttuk. Ben şey yaptım.
Ma madeni verirsin, suyu da verirsin böyle.
Aa, yatak yaptım ben. Koydum.
Ben
Hatta dur. Çiçek de toplamıştım.
hayır ya, tam balık gelmişti, yanlış çektim.
Aa, sarı boya da yaptım.
Uzaktan tutuyorum balığı.
Hemen sarı yatak yaptım ben.
Ha,
Tamam. Aa, sarı yatak yaptım. Burada cam pişmiş. Beş tane. Atayım şu camları falan. Bunu da attım. Yemek.
balık gelmiyor ya. E, Yemek var mı?
Yemek yok. Çok az var. İki bifteğim var. Ama sandıkta çiğ koyun eti var birkaç tane.
Ben, iki, ben ortayı bırak, ortayı bıraktım. Direkt elimle topluyorum balığı.
Aa çıktı.
Elimle daha hızlı topluyorum valla. Hem balta kırıldı hem balık şey oldu ya. Ne güzel kasıyordum.
Olta kırıldı herhalde.
Balta balta.
Ya ağaç.
Elimle topluyordum ya şeyi.
Tamam.
Balıkları.
Ha tamam. Şuradan çık.
Topladım biraz, eve getirmeye çalışıyorum şimdi. Yaşıyor. Bir de kemik tozu çıktı bir tanesinden. Bir de kemik çıkmıştı. Onları birleştiriyorum. on sekiz tane kemik tozumuz var.
Ben bir sürü kömür buldum.
Ben bir tarla işini de yapalım. Aç kalmayız hem.
Aynen. Tarla işine bence sonraki videoda girişiriz ya. Aa bir sürü demir de buldum.
Yani şimdiden bir ye- yayını hazırlıyorum. Ben yayını hazırlamaya başlıyorum şimdi.
Tamam sen bahçe yap küçük bir tane. Bu kadar yeter zaten, kömür olmadı.
Abartı bir şey yapmayız mı?
Demir bir sürü buldum ben. altı tane falan var.
Ee, kömür bu kadar yeter, şey yapıyorum ben. Ay, cam bu kadar yeter. Ben bunu
Bende şu an on iki tane kömür var. Aa, şöyle.
Evet, iyi.
Şimdi.
Tamam.
Bu camları sonra bir şey yaparız.
Hayvan bulursam aklıma çok iyi bir fikir geldi. Zaten herkes kullanıyordur mantıken.
Oh, balık yiyorum evde.
Aa, iyi güzel. Şimdi
Şimdi şu tarla işini yapayım. Küçük bir tarla yapacağım.
hayvan yok hiç ya.
Anlatacağım gerek yok.
Aa, şimdi eksi üç yüz x. Tamam. Geliyorum.
Şey, ben üç tane demir koydum şeye, ocağa, onlarla şey yapacağım. Kova yapacağım, haberin olsun. Çok kullanma.
Bende altı tane var demir zaten.
Ha tamam.
Ham ama.
Sandıktaki üç tanesini aldım. Pişiriyorum şu an.
altı ham, dört tane pişmiş var.
Açtım.
Toplam on tane.
İyi.
Var demir. Demir sıkıntımız çok yok ya. Aa, şöyle gidince azalıyor.
Yani bir elmas sıkıntımız olmasın. Demir sıkıntıyı boş ver.
Gidince artıyor.
Elmas sıkıntısı olmasın.
Aa, eksi üç yüz.
Hmm. Eve gel uyuyalım hemen.
Dur. Sen yatak yaptın mı?
Benim yatak zaten en baştan beri bende var ki.
Z iki yüz yirmi bir mi?
Yazıyorum.
Tamam geldim. Şurada bir yerde olacak.
Oğlum yanlış tarafa gidiyor, yanlış tarafa.
Aa doğru.
Bak buradayım, bak görüyor musun?
Ha buldum tamam. <laughs> Solumdaymış.
E, evin önüne uzun çubuk dikeceğim gör diye ya.
Aç kapıyı artık.
Yürü.
Yatalım. Hızlıca hemen sabah yapalım.
Evet.
Güzel.
Evet.
Koordinat.
Ben tarlaya yapıyorum hemen.
Tamam sen hızlıca yap tarlayı da. altı tane ham demir de attım ben.
Bir su alıp geliyorum iki dakika.
Hatta
İki dakika aşağı su alıp geliyorum.
ilk şunları bir atalım.
Ya ta aşağı kadar gideceğim bir daha su için ya. Yukarı sınırsız su kaynağı yapacaksın. Ya da sonra yaparım ya. Üşendim. İki kez çık.
Aa,
Can da kalmıyor bir de inerken. Yol çekelim şuraya ya.
aynen hep şey oldukları için tepe tepe.
Bir mer- merdiven falan yapalım. Hem hızlı çıkarız. Can da kalmıyor çünkü.
Şimdi
Ben güzel bir merdiven yapacağım ikinci bölümde.
okey. Ben hemen güzel bir hayvan kasacağım, et kasacağım.
Tamam. Çok yakındaki öldü mü şey yaparız. Bahçe yaparız.
Lamadan et çıkıyor muydu ya?
Yok, ondan bir şey çıkmıyor.
Tamam. Al, demir attım.
Keşke on becerirsen iyi.
Lan lan. Adam Allah Allah, hayır hayır hayır. Ağaç gitti, hayır. Eyvah öleceğim. Vallahi öleceğim. Ya ben ne yaptım ya?
Yani çok uzaklaşıyor hemen ölüyor. Ne oldu?
Birazcık kötü bir şey yaptım. Doğayı kirlettim. Kaç. Uza uza uza. Tamam. Sen. Tamam hemen. Tavuğu da kestik, tamam. Evet. Hop tamam. Şimdi. Şimdi şöyle şu tavuğu da kestim. Eti burada canım. Tamam hemen şuradan domuz eti var. Biz Müslümanız, domuz eti yemeyiz. Sen de al. Bak her yer yanmasın. Hayır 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 hayır. Nereye gitti o? Aa, burada tamam. Olmadı. Aa, şimdi şunları da atalım. Ben dört tane tavuk eti kastım.
İyi.
Bir tane koyun eti, bir tane de biftek var. Ee, tamam. Şimdi şuradan bir gidelim. Eve gidelim. Birazcık fazla gelmişim. Şuradan tamam. Demir var. Demiri alalım. Tamam. Tamam. Şuradan aşağı gideceğiz. Evet, devam. Çok güzel. Şuradan gideceğiz.
Ya yapmaya çalıştığım hiç olmadı ya.
Evet.
Yamuk yumuk oldu.
Tarla mı?
He.
Tamam.
Beynim durdu şu an şunu yapana kadar.
Eve geldik. Ben geldim, o taşların oradayım, oradaki.
Yaklaşık.
Tamam. Eve geldim. Sen de eve gel.
Evde bile şu an.
Ha, tamam. Kaldım burada.
Evin kenarında bahçe yapmaya çalışıyorum.
Tamam, oraları da yap, sonra yanıma gelirsin artık.
Ya, şekil düşünüyorum böyle. Ya bayağı yeter ya.
Ha, ek tarlayı da. Sopayla daha kolay çıkıyor ya.
Boş ver, yeter bu kadar. Sonra şey yaparız. Olmaz.
Şunlara bakayım.
Ee, iki tane daha çıktı bana.
Ya, ona lütfen.
Şurayı yapsana, yanlışlıkla bozdum.
Ben ya yaptık. otuz sekiz tane kömür var bende.
Evet, gel. Tamam, yanıma gel.
Bir dakika. Kömür atayım.
Vurma. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Ben yapmıyorum.
Minecraft'ın ikinci bölümünde beklemeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.